altı Kasım iki bin on iki, şu anda Erzurum'dayız. Lale birinci Ulusal Klasik Müzik Festivali'ne katılıyor. Aynı zamanda burada bir sergi de açtı. Onun resimleri.
Merhaba. Burada bir uzay resmi yaptım. Burada gezegenler, uzaydaki yıldızlar, şunlar da kayan yıldızlar. Burada da uğur böcekleri var. Onu da yine ben yaptım. Uğur böcekleri. Burada da kelebek var. Böyle siyah.
Ve
Evet.
şöyle.
Gelelim. Burada bir tane kovboy yürüyor.
Hı hı.
Şu kırmızı ağzı çok gözükmüyor ama. Burada evler var. Burada çiçeğim var. Çiçek yaptım. Burada yine bir uzaylı birisi var. Gezegenlerinde böyle bir şeyler var. Burada da ip atlayan ben varım ve çiçekler ve güneş. Buraya geldiğimizde burada güneş, çiçekler, lale çiçekleri, başka lale çiçekleri de var, başka çiçekler, şurada çiçekler. Burada ev var, pencerede. Pencereleri var, çok güzel. Böyle onu da ben yaptım. Hepsini ben yaptım. Bunu da bir televizyonda bir adam yapıyordu. Ona bakarak yani esinlenerek böyle yaptım. Evet. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.